Kokteyltender programından merhaba. Bugün sizlerle paylaşacağımız kokteyl Joger Bomb. Jäger Bomb'un içinde ne var? Jägermeister ve enerji içeceğinden oluşan bir kokteylimiz. Bardağın, şat bardağında ilk başta döküyor, döküyoruz. Devamında bardaktan ters çevirip ve daha sonrasında Red Bull'u ilave ederek yaptığımız bir kokteylimiz. Kokteylimi yapmaya başlıyorum. Burada başka bir enerji içeceği alıp ters çevirip bu şekilde yapabilirsiniz. Şu şekil bardağımı alıyorum. Enerji içeceğimi açtıktan sonra bardağımı çevirmeye başladım. Bardağımın kenarından dökmeye başlıyorum enerji içeceğini. Kokteylim içimi ve sunumu hazır. Deneyip içenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.